Bazıları diyor ki sen hep Antakya resimleri çalışıyorsun. Ben e, yöreme aşığım. Yani sadece Antakya değil.
Yeni bir Mecra'nın değerli izleyicileri, bugün Antakya'da e, resim ve e, plastik sanatlar ile alaylı ilgisi olan kıymetli bir dostumuzla beraberiz. Yusuf Altunay'la. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar hocam. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk.
Sizler iyisiniz umarım.
Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle.
Ne demek? Şeref verdiniz.
O şeref bize ait. Şimdi e, izleyicilerimiz için bir parça kendinizden söz eder misiniz?
Hay hay. Ben, ben Yusuf Altunay, bin dokuz yüz elli altı Antakya doğumluyum. E, kendimi bildiğim bileli resimle uğraşırım. Tabii öncesinde e, başka mesleklerde çalıştık ama bu resim ağır bastı. E, tabii geçmiş dönemlerde hani klasik bir deyim vardır, çocukluğumda falan hep resim yapmışımdır.
Evet.
Gerçekten ilkokuldan beri resim yapmışımdır. Yani ilkokul hocam e, ressamdı.
Hı hı.
O bana ayrı bir zaten e, şevk verdi. E, bir yol, ro, rol modeli gibi diyebiliriz, evet hocam.
Bir rol modeliniz vardı yani. Evet.
Yani e, bazıları diyor ki sen hep Antakya resimleri çalışıyorsun. Ben e, yöreme aşığım. Yani sadece Antakya değil, yöremizi tanıtmayı çok seviyorum. Özellikle tabii böyle geçmişte kalan, işte yaşatmamız gereken değerleri hep çalışmak istemişimdir. Bir belge niteliği taşıyor diye mesela atıyorum bir Antakya sokağını şu anda çalıştığınız zaman bir bilemediniz bir yüz yüz elli sene sonra Allah korusun deprem depremlerle yerle bir oluyor ama bunlar bir çeşit belge niteliği taşıyor hocam.
Başka bir alan değil de resim için sizi destekleyen temel şey neydi? İrade, güç.
İlkokuldan beri ben resim işine böyle bir adept oldum. Öyle bir sevdim ki resmi. Yani bende bir vazgeçilmez bir şey, bir tutku oldu bende.
İlk kişisel serginiz ne zamandı?
seksen yedide ilk işe sergimizi açtık.
Ne hissettiniz o sergi sonrasında?
Vallahi yaşamak lazım hocam. Yani gerçekten çok büyük bir heyecan, çok güzel bir duygu. Yani anlatılmaz gerçekten. O burada e, müzede açmıştık.
Neredeydi sergi?
Rahmetli e, Süleyman Erbek hocamız. O da Bedri Rahmi Atölyesi'nden mezun, iyi bir hocaydı.
Harika, harika.
E, o çok faydası oldu bana, Allah rahmet eylesin. E, onunla ilk sergimiz oldu. seksen yedide, bin dokuz yüz seksen yedide ilk sergimizle beraber açtık. Daha sonrasında yani yüz elliye yakın sergiye katıldık. Tabii bunun yanında e, kişisel ve karma olmak üzere çok sergiye katıldık. Bunun içinde işte e, Avrupa'nın farklı yerlerinde, Amerika'da var bunun içinde.
Yurt dışına çıkmadan önceki yaptığınız resimlerle geri döndüğünüz zaman e, resminizde değişen şeyler oldu mu?
İster istemez bir değişiklik oluyor. Şöyle ki mesela e, bugün dünyanın e, en büyük mesela resim ve heykel müzesi Paris'te biliyorsunuz, Louvre Müzesi.
Onu gezdiğiniz zaman çok farklı bir bakış açısına sahip oluyorsunuz. Yani böyle ufkunuz genişliyor. Bu tür müzeler, e, diyorum ki ben herhalde bir ayda bitiremem bu müzeyi.
Spesifik bir soru. Mona Lisa tablosu önündeki ilk duygun neydi?
Yani, bu Mona Lisa zaten yaklaşamıyorsunuz. Başka resimlere dokundum. Şimdi bu bir mesela Monet'in bir, ben çok severim bu izlenimci akımı. O anda bir fırça yedim ki hiç unutamam. Yani bu oradaki görevliden ama ben hak verdim yani her gelen el, el atacaksa o resimlere olmaz.
Peki ebatı konusunda herhangi bir şaşkınlığınız oldu mu? Çünkü ben büyük bir duvar resmi gibi düşünüyordum kişisel olarak Mona Lisa'yı.
Tabii tabii. E, zaten hocam, ha yok, Mona, evet Mona Lisa bu hayal kırıklığı yaşadık o ebadında. Evet, elli çarpı yetmiş ebadında. Ama onun yanında e, hayranlıkla mesela izlediğimiz e, devasa on metre büyüklüğünde mesela bir Napolyon taş giyme töreni tablosu var mesela. Yani çerçevesi insan boyunda. Yani öyle devasa resimler var ki yani gerçekten hayran kalmamak elde değil.
Atölyenizde farklı teknikleri kullandığınız dikkatimizi çekti. E, tabii ki en ayırt edici özelliklerinden biri bunun e, Antakya deyince ilk aklımıza gelen mozaik müzesiydi. Hı hı. Ve e, mozaikle resim sanatını buluşturan, maziye de bir selam niteliği taşıyan çalışmalarınız dikkat çekti. E, neler dersiniz bunlarla ilgili olarak?
Eyvallah. Şimdi hocam zaten vazgeçilmez bir konu bizim için. Yani aynı zamanda bu e, mozaik, bizi biliyorsunuz e, bizim Antakya Arkeoloji Müzesi dünyada ikinci sırayı alıyor yani Tunus Bardo Müzesi'nden sonra. Şimdi maalesef yanılmıyorsam üçüncülüğe düşecek gibi. Ama inşallah umarım yeni çıkan mozaiklerle ikinciliği korur. Şimdi tabii ister istemez bize de yansıdı bu. Bizim buranın mesela mozaikleri çok hoşuma gidiyor. Her müzeye gittiğimde gerçekten hayranlıkla izliyoruz. İşte gördüğünüz gibi bazı çalışmalar hem orijinal çalışma, yani bir, atıyorum bir portre, bir Atatürk resmi, müzede olmayan şeylerden de çalışma yapabiliyoruz mesela. Bir e, müşterimiz geliyor örneğin bir e, fotoğraf veriyor, onu da mozaikle e, canlandırabiliyoruz.
Antakya aynı zamanda Türkiye'de etnik, dinsel ve kültürel çeşitliliğin muazzam bir harmoni içinde yürüdüğü bir kent. Kentin bu çok etnili, çok kültürlü, çok dinli yapısı sizin resimlerinize nasıl yansıyor?
Mutlaka hocam zaten vazgeçilmez bir şey bu. Bizim için de bir e, zenginliktir. Yani bu nasıl ki bir bahçede yani farklı çiçekler, güller görürsünüz. Burada da biz, biz o şekilde bakıyoruz. Yani bir, bir, bir farkındalık var bizim Antakya'da. Yani bizi çeken bir şeyler var. Zaten bana derler ki e, Şehrine aşık ressam diye şey yaparlar. Gerçekten ben dediğim gibi Avrupa'yı gezdim ama beni burada çeken bir şeyler var yani. Belki doğduğumuz yer olduğu için mi bilmiyorum ama havası, suyu, insanı çok farklı bir memleket.
Tarif etmek zor gibi bir şey çıkıyor buradan.
Gerçekten yaşamak gerekiyor ya, bazen işte siyasilerimiz diyor ki Hatay anlatılmaz yaşanır.
Evet. Hı hı hı.
Ancak buraya gelip de yaşamak gerekiyor gerçekten. İster istemez yansıyor yani, çalışmalarımıza yansıyor.
Gelelim pandemi sürecine. Pandemi Antakya'yı ve özel olarak da sizi nasıl etkiledi?
Hele onu hiç sormayın. <laughs> Bu sanat en çok etkilenen sektör biliyorsunuz.
Evet.
Yani şimdi geçmiş dönemde yerli ve yabancı turistlerimiz gelirdi buraya. Antakya'ya mesela ziyarete gelirdi. Şu gördüğünüz resimler kalmazdı. Yani böyle irili ufaklı çalışmalar, hep bir sirkülasyon vardı. Ama ne zaman ki maalesef, yani gerçi öncesinde bu savaş krizi bizi bozmuştu da bu pandemi daha da bozdu işimizi. Şimdi bir sergi açamıyorsunuz. İşte o paylaşımı pandemi sürecinde yapamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntımız var.
Ee, yeni bir mecranın izleyicileri niçin resim alsınlar? Yani hangi nedenden dolayı resim alsınlar dersin?
Şimdi şöyle baktığımız zaman maalesef bizim Türkiye'de hele son günlerde yani çok böyle kültürlüyüm diye geçinen bazı dostlarımız var. Tabii hepsini aynı kefeye dedim bir e, koyamayız. Evlerine gidiyorsunuz ya hiç tablo yoktur ya da Çin malları e, hani şey, dekoratif çalışmalar, baskı türü şeyler, yani böyle e, dijital baskılar tercih ediliyor.
Ya. Dekoratif. Reprodüksiyonlar.
Reprodüksiyonlar, evet, onu zaten e, izah etmek istedim. E, belki alım güçleri zayıftır. Belki de yani şimdi şeye bakıyoruz, yanıma gelen e, özellikle resim yaptırmak isteyen, mesela bir sevdiğin resmini yaptırmak isteyen arkadaşlar ya çok kültürlüdür, ya parası azdır, ya bilmem nedir falan filan. Mecburen ben ne yapıyorum? Ben mümkün mertebe indirim yapıyorum. Yani özellikle mesela gençler geliyor, askerler geliyor, şu bu geliyor. E, e, demin dediğimiz gibi e, zenginlerimiz bu işe maalesef e, zaman ayırmıyor, vakit ayırmıyor. Ama harbiyelerde onları görürsünüz ama e, duvarlarında <laughs> bazı kesimlerden tabii ben söz ediyorum.
Ya.
Duvarlarında o resmi göremezsiniz, orijinal çalışmaları göremezsiniz ama harbiyelerde her gün vur patlasın, çağırsın. <laughs> Öyle öyle bir ya rica ederim.
Çok, çok teşekkür ediyorum.